Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Benim bakalım.
Ömer'in okulundayız. Neden buradayız peki? Neden burası bu kadar boş?
Saklambaç oynayacağız.
Neden bu kadar boş?
Okullar tatil.
Okullar tatil arkadaşlar. Biz nereye geldik?
Okullar tatil.
Kırtasiye'ye geldik arkadaşlar. Oradan da okulun kapısı açıktı. Haydi birer saklambaç oynayalım dedik. Hadi kim yumuyor bakalım?
Ben.
Tamam, yum, yum hadi.
Yok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Kübra saklanıyor, Ömer yumuyor. Bakalım Ömer Kübra'yı ne kadar sürede bulabileceğiz? Koşturmacalı bir oyun olacak. Haydi bakalım biz de koşturacağız onlarla birlikte. Devam et saymaya, daha saklanmadı. Saklanmadı. Evet. Tamam Ömer.
Ben telefonu tutabilirim.
Koşuyoruz hadi. Hadi koşuyoruz.
Ben yiyeceğim.
Tamam.
İlkten bir.
İlkten neresi olabilir diye bir düşün bakalım.
Ben nereye?
Bir düşün.
İlkten bir altlara bakayım.
<laughs> Profesyonel bir saklambaç izliyorsunuz şu anda arkadaşlar. Ömer profesyonelce hareketler yapıyor. Değil mi Ömer? Bakalım bu kocaman okulda Ömer Kübra'yı bulabilecek mi?
Şimdi buranın arkadaşlar bu Atatürk'ün yerinde olması yüzde sıfır çünkü bakardı.
Evet. Bakalım şimdi bu kocaman arkadaşlar, burası çok büyük bir oyun alanı.
Arkadaşlar nerede bu ya? Aa gördüm.
<laughs> Çabuk.
Kübra çok tamam.
Çabuk Kübra koş. Koş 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 koş.
Gel gel. Sobele sobele.
Hadi sobele. Koş sobele. Koş sobele hadi.
Evet.
<laughs> Neden kandırdın? Neden kandırdın? Biz de sana aynısını yapacağız.
Tamam. Hadi.
Aynısını yapalım mı? Sayıyoruz. Hadi bakalım.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yedi.
Şimdi Kübra sayıyor. Ömer saklanıyor arkadaşlar. Tamam. Saklandı Kübra.
Nerede?
Nerede olabilir? Bu kadar büyük bir yerde.
Yerini göstersene. Ya nasıl geldin? Ya! Ebeleyeceğim.
Evet.
Anne.
Ebelemedi, ebelemedi hadi. Hadi.
Ben ebeleyecektim.
Arkadaşlar siz de her oyunda böyle ağlıyor musunuz? Ya çok merak ediyorum.
Hadi sıra, sıra sende. Ben sayıyorum. Bir,
Hadi bakalım, Kübra saklanıyor şimdi.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Devamlı böyle ağlama, zırlama, yenilmeyi hazmedememe gibi bir durum var çocuklarda ama öyle olmaması lazım.
Arkadaşlar biz bize okulda çok karıştırıyoruz. Top alıyoruz. Bir de kapak da böyle kapat. Suyu açıyoruz oradan suyu kapatıyoruz, kapatıyoruz, kapat. Sonra da bizim kale o yuvarlak.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar oradan o yuvarlaktan oraya.
Evet. Yarın buradasın.
Anne saklamış mı diye bir baksana.
Saklandı. Hadi.
Arkadaşlar. Aa,
Hadi hadi sobele.
nerede?
Sobele.
Anne yemin ederim görmedim.
Ya görmedin değil mi? Evet.
Anne bak ne oldu söyleyeyim mi? Gelin arkadaşlar. Bakın Kübra böyle böyle.